Kız o mu Memo dayı?
Evet abi, kız o.
Yanındaki kim?
O yanındaki de erkek arkadaşı abi. Yakışıklı ya çocuk. Kız da güzel. Birbirini bulmuşlar.
Bırak şimdi zevzekliği Memo dayı.
Tamam abi.
Kız bu, eminiz değil mi?
Evet abi.
Bak yanlış kız olmasın var ya baba bizi.
Bizden bir uçan bir kaçan. Allah Allah. Boşuna mı diktiniz beni buraya abi ya?
Kız tamam da oğlanı göremiyorum, o nerede?
Orada duran var ya abi, siyahlı. O da onun oğlu abi.
Oradaki.
Nasıl yapacağız abi?
İlk önce oğlanı alacağız.
Tamam abi.
Sonra kızı alırız.
Tamam abi. Ne diyorsan odur abi. Sıkıntı yok.
Çıkıyorlar. Tetikte ol. Nereye?
Alın alın.
Gel. Bizimle gelmen lazım. Hadi.
Alın arabayı.
Hadi.
Abla kaç! Abla gelme! Abla kaç! Kaç abla! Abla!
Abla bir yerinde bir şey var mı?
Kolum acıdı da bunlar kim?
Ben de bilmiyorum. Okul çıkışında yürüyordum. Bir anda karşıma çıktılar.
Bir şeyin var mı senin?
Yok, benim bir şeyim yok.
Ya siz kimsiniz? Bıraksanıza bizi!
Kesin lan sesinizi. Oturun lan. Konuşmayın.
Boşuna kıvrandım be ablam. Benim elimden kim kurtulmuş ki sen kurtulasın?
Lan. Lan Memo. Lan. Memo. Memo.
Gel. Tablo ondan daha pahalı. Ya. Niye bayılttın oğlum? Nasıl taşıyacağız şimdi biz bunu ya?
Oğlum saf mısın? Kadına. Gel gidiyorsun lan. İn lan.
Bırak, o tablo ondan daha pahalıdır ben. Neyse.
Uzatma Memo, uzatma.
Gir korona çek hadi git. Gir korona çek. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Anne. Anne kaçırdılar bizi. Ellerimizi bağladılar.
Anne iyi misin?
Siz kimsiniz? Nereye götürüyorsunuz bizi? Şeyma, oğlum.
Bu civcivlerin anası da uyandı. Bağlayayım ellerini Memo dayı.
Acele etme Abbas. Kadın uslu durursa bağlamayız.
Kimsiniz? Nereye götürüyorsunuz bizi? Açın çocukların ellerini. Ne istiyorsunuz ufacık çocuklardan? Açın ellerini.
Ne ufacığı abla. Sen bu oğlum bir canaver canaver. Zor zapt ettik. Nasıl açayım ellerini?
Gel bakalım. Gel, gel.
Gel.
Bırak! Bırakın beni!
Buraya.
Bırak! Bırak beni!
Gel. Gel. Gel lan şuraya.
Bırak beni!
Gel içeri. Gel.
Bırak!
Ne diyorsun Memo dayı?
Aç Abbas. Uslu durmazsalar kafalarına sıkar atarız. Sessiz durmak şartıyla. Ses çıkmayacak.
Korkmayın. Korkmayın. Bizden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsanız verelim. Nereye götürüyorsunuz bizi lütfen?
Kimsiniz siz?
Burada uslu uslu oturun. Dinime imanıma sizi kıtır kıtır keserim.
Abbas, sok o bıçağı cebine.
Tamam dayı.
Siz o telefonda tehdit edensiniz. Hasan, neler oluyor?
Hı? Bir şey mi dedi?
Çok dalgınsın. Kimdi arayan?
Yok canım, müşteri hizmetleri.
Açsana. Cevap ver şuna. Aç aç. Açsana şunu.
Boş ver, çalsın dursun.
Hasan, ver bakayım kimmiş şu?
Müşteri hizmetleri.
Ver şunu bana.
Tamam dur ben bakayım.
Ver şunu bana.
Ben bakayım.
Aç.
Müdür, o telefon bir daha yüzüme kapanmayacak. Kimle uğraştığının farkında değilsin. Aklını başına al.
Beyefendi biz üyelik falan bir şey istemiyoruz. Arayıp durmayın.
Ha, karının yanında, anladım. Tamam, benim için sakıncası yok. Öğrenmesin. Hemen onu atlat, dışarı çık, bana kararını bildir. Yarın senin için kabus dolu bir gün olmasın.
Tamam beyefendi, tamam anladım.
Ceketini al, üşüme.
Tamam canım.
Anladım. Hasan nerede? Nerede? Hasan nerede? Ne istiyorsunuz bizden?
Sizden bir şey istediğimiz yok. Biraz sessiz olun. Kocan, müdür elimizde.
Bırakın bizi, bitsin bu aptalca oyun.
Rahat durun, adamın başına da bir iş gelmesin.
Ne istiyorsanız verelim.
Burada uslu uslu oturun. Dinime imanıma sizi kıtır kıtır keserim.
Abbas, ikide bir bıçağı çıkarma. Koy onu cebine. Bıçak da bıçak olsa. Maket bıçağı. Babaya bir söz verdik. Başlarına bir şey gelmeyecek.
Tamam dayı. Uslu uslu otursunlar, biz de bir şey yapmayız.
Sessiz olun. Çıt ses çıkmayacak. Bak Abbas, akıllı kadın. Senin gibi salak değil.
Sen bana şimdi niye hakaret ettin dayı?
Evet, geldik. Herkes sessiz bir şekilde. Yaramazlık yapanı yemin ediyorum kendi elimle gebertirim. Hepimiz arabadan iniyoruz şimdi sessiz bir şekilde. Sessiz dedim. Sakın yani. Çıt ses çıkmayacak.
Yolda sıkıntı çıkarttılar mı?
Yok, herhangi bir sıkıntı çıkarmadılar.
İyi. Paketler iyi. Aman bir şey olmasın. Babayla ben. Hadi çıkarın bakalım.
Hadi inin arabadan. Sessiz bir şekilde. Hadi hadi. Hızlı olun biraz.
Babam yerleştirdik. Emrin olur.
Hadi hadi. Hızlı olun biraz.
Muhteşem bir manzara. Ah, Gürsu erecek. Ne güzel bir manzara değil mi? Ah, mis gibi bir hava. Keşke başka bir zaman, başka bir şartlar altında etrafı izleyebilseydiniz, değil mi? Herkesin gelmek için can attığı bir yer. Ama size söz. Müdürle, çoluk çocuk hepiniz gelip burada tatil yapacaksınız. Ama şimdi içeri. Hadi içeri.
Allah cezanızı verecek pislik.